Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Merhabalar Hasan ve şu anda bizleri izleyen tüm futbol severlere de merhabalar. Güzel bir karşılaşma olmasını umuyorum. Başarılar.
Evet, bu özel bir maç, görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. İşte karşılaşmayı başlatan düdüğü çalıyor hakem. Taraftarların büyük ve görülmeye değer bir coşkusu var. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Güzel bir noktadan taç kullanılacak. İçeri bakıyor, orta şansı. Ve gol oldu! Gol oldu! Yok böyle bir gol sevgili futbol severler. Muhteşem bir gol. Enfes bir gol atıyor. Ve artık durum bir sıfır.
Evet, durum bir sıfır oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? Top kontrolü mükemmel. Peterson. Tehlikeli hareket ve faul. Soldan içeri girmeye çalışıyorlar. İçeri atarsa tehlikeli olur. Savunma sağlam. Top kontrolü mükemmel. Pas yerine ulaştı. Kaleye bakıyor. Sevdiği yerler. İşte gol! İkinci gol oldu bu. İkinci gol. Mükemmel. İlk yarının ortalarında bulunan bir gol bu. Skor tabelası iki sıfırı gösteriyor. Güzel bir karşılaşma. İki güzel gol izledik. Devamı da olsun. Çok güzel gördü arkadaşını ama geçmiyor top. Uca doğru şık bir pas. Sol kanattan atak hazırlığı. Tehlikeli top. Çok güzel vurdu ama top kaleye gitmemek için inat ediyor. Sağ köşeye doğru. Campbell. Kaleye bakıyor. Ceza sahası kalabalık. Korner gibi taç atar. Topu kontrol etti. Rahat bir nefes aldılar. Şut! Düşünce iyi ama isabetsiz bir vuruş.
E, tabii savunma sürekli rahatsız etti arkadan. O da iyi vuramadı haliyle.
Campbell. Kaleyi düşündü. Şutu kalecinin kucağında kaldı. Ve düdük ilk yarı sona erdi. İlk İkinci yarı başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Pası kesti. Hala sağ çizgide. Tehlikeli top. Az farkla kaçıyor gol. Çok güzel vurdu ama yetmiyor. Speed. Sol çizgi boyunca taşıdı topu. Kaleciyi avlayabilecek mi? Out. Kaleye uzak mesafe. Vuruş çok sert ama bulmuyor kaleyi.
Savunma adam kaçırdı orada. Markajı biraz daha sıkı tutmaları gerek.
Arkadaşlarına bakıyor. Ataktan sonuç alamadılar. Şık bir bilek hareketi. Yardım bekliyor.
Savunmanın sahada açık vermemesi gerek.
Uzaktan deniyor şansını. Harcanmış bir pozisyon olarak kayıtlarımıza geçiyor.
Aslında biraz etrafına baksaydı boş arkadaşını görürdü. Ama kendi gitmeyi tercih etti ve bu şansı kaçırdılar.
Topu hala ayağında sevgili seyirciler. Kolayca çalıyor topu. Kaleci çıktı ve aldı. Campbell.
Vallahi tam ayağa attı pası, süper.
Gol pozisyonu. Fortune. Şöyle bir yokladı kaleyi ama sonuç yok. Evet, yine organize bir atak izledik. Neler söyleyeceksin?
Dediğin gibi defansı alt üst ettiler. Bombanın pimini çektiler ama bomba patlamadı maalesef.
Evet, bu bomba patlasa da görsek artık maç devam ediyor. Kalecinin kurtarışı kısa düştü ama savunma çok hızlı davrandı ve uzaklaştırıyor. Of, tehlikeli hareket ve şimdi frikik kullanılacak. Ve hakemin cebinden sarı kart çıkıyor.
Defans ecel terleri döküyor. Attı şutu. Top dışarıda ve korner. İçeri attı. Eyvah, kaptırdı topu. Şimdi gol pozisyonu. Kaleyi yokluyor. Çok güzel vurdu ama top kaleye gitmemek için inat ediyor.
Savunma adam kaçırdı orada. Markajı biraz daha sıkı tutmaları gerek.
Çabuk bir oyuncu. Ve hakemin düdüğü maçı son noktayı koyuyor sevgili seyirciler. Bu güzel akşamdan ağzımızda güzel bir futbol tadıyla sizlere veda ediyoruz. Her şeyin en güzeli sizlerin.